Yes.
Visit Korea!
They come, they come. Yes, how are you? Oh. <laughs> Ama Muhammed Ali'nin ismi arkadaşlar. Duvarda yazıyor. Harika bir Los Angeles sabahından herkese günaydınlar dostlar. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde Los Angeles'ın Hollywood bölgesindeyim tekrardan. Bugün sizi Griffith Gözlem Evi'ne götüreceğim burada. Şu anda çok güzel bir hava var Los Angeles'ta. Yaklaşık olarak yirmi beş derecelik bir hava var. Gördüğünüz gibi montum artık yanımda. Montu giymeye gerek kalmadı. Biliyorsunuz uzun bir yolculuktan geliyorum. Sıcak iklimle başladık. Kışa girdik. Tekrardan yaza döndük. Bunun devamı tekrardan kışa geçeceğiz. Dünya turum son hızıyla devam ediyor. Burası Hollywood'un olduğu meydan. Büyük bir alan burası. Hemen karşıda şurada Bank of America'yı görüyorsunuz. Benim şu an gittiğim yerde Griffith Gözlem Evi'nden de arkadaşlar çok net bir şekilde o Hollywood yazısını göreceğim. Artık yavaş yavaş Amerika'ya da alışmaya başladım. Artık ilk baştaki o tereddüt de kalktı. Çünkü ilk geldiğim günde biraz sokaklarda biraz korkmuştum açıkçası. Çünkü çok fazla evsiz, çok fazla problemli insan var yollarda. Ama şu anda alıştım. Göz teması kesinlikle yok. Her şey on numara beş yıldız devam ediyor. Beni evlerinize davet ettiğiniz için, beni evlerinize misafir ettiğiniz için herkese teşekkür ediyorum sevgili dostlar. O zaman plansız planla dünya turumuz devam ediyor. Hadi buyurun gelin. Başlayalım. Şimdi sevgili dostlar, otobüste geldim. İlk gün biliyorsunuz benim bir acemiliğim oldu. Bilmediğim için yol yordan bilmediğim için ben tam Hollywood tepesine karşıya kadar yürüyerek gittim. Şimdi de harika bir yere geldim şimdi. Size Hollywood'u bir kere daha göstereceğim. Ama bu kez göstereceğim nokta arkadaşlar Griffith Gözlem Evi'nin yanından şurası. Bakın gördünüz mü? Tekrardan Hollywood yazısının olduğu yere geldik. Olay şu arkadaşlar. Ben ilk gün geldiğim zaman burada tam onun yanına kadar gittim. Yani şu Hollywood yazısı var ya. O tepenin oraya kadar gittim aslında ben. Nasıl gittim? İşte şu arkadan otobüse bindim. Otobüsten indim. Yürüdüm falan derken o Hollywood'un tepesine kadar ben çıktım işte. Los Angeles'ta hiçbir zaman unutamayacağım bir yorgunluk yaşadım o gün. Şuradan yukarı doğru çıkalım. Sonra bir aşağı ineriz. Ya da girişten mi gireceğiz? Bir bakalım. Önce şu girişten doğru bir gireyim. Girdik içeri. Şöyle bir şey var burada. Bu da arkadaşlar şu. Şurada yazıyor. Los Angeles'taki ilk astronomik teleskopmuş. Burada da Los Angeles'ın çok güzel bir fotoğrafını koymuşlar. Çok güzel ya. Burası normalde dışarıdan küçük gözüküyor da içeride bayağı büyükmüş. Aa, bu çok ilginç. Merkür'deki benim ağırlığımı gösteriyor. Bu arada burada helikopter kiralama olayı varmış ve Hollywood yazısının üstünden Hollywood'u gösteriyormuş. yüz dolar işte başka bir şey vereceğine Amerika'da bence yüz dolar helikopter turuna verilebilir. Kesinlikle güzel bir yer. Fotoğraf çekimi için.
Güneş batımıyla beraber. Burayı gezdim şimdi sevgili dostlar. Biraz dolaştım içeriye. Tekrardan bugün ben sizi buradan otobüse binerek Hollywood Meydanı'nın olduğu yere götürmek istiyorum. Hollywood Meydanı'nda tekrar çıkacağız. Ben çünkü oraya akşam gittiğim için çok fazla bir şey anlamadım. Gündüz gözüyle görmek istiyorum. Bir de gittiğimde insan yoktu neredeyse. Boştu ya. Çok kalabalık değildi. Şuradan bir su içelim ya. Normalde diğer ülkelerde hiçbir şekilde su içmedim ben şeyden. Özellikle Asya'da vesaire arkadaşlar çok dikkat ettim. Orası Amerika, herhalde Amerika'da da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şimdi Hollywood Meydanı'na doğru geçiyorum sevgili dostlar. Tekrardan metroya bineceğim. Bir otobüse bindim. O kısmı çekmedim. Ama şu anda metroyla Hollywood Meydanı'na doğru gideceğim. Şimdi geldim arkadaşlar Hollywood Meydanı'na. Arkadaşlar benim resmimi çiziyor. <laughs> Bir etkinlik varmış burada. Ücretsiz resim çiziyor. Hollywood Meydanı'ndayız şu anda. Bakalım gerçekten benzeyecek mi merak ediyorum. Yes, how are you?
Oh.
<laughs> How are you?
어떠냐고, how are you?
Uh, how are, I'm not bad.
Not bad. <laughs> Çiziyorlar şimdi arkadaşlar. Kimchi, kimchi.
아, yeah.
I like kimchi. I was last week in Korea.
어.
Yes. Dong, Dongyo, Dongyo. Bunlar Kore'den gelmişler bu arada. Everyday kimchi. I was in Korea.
Oh, really? When?
Your teacher?
Uh, I am a parent of one and a bus driver.
Ah, okay. A bus driver. Yes.
Visit Korea.
They come, they come. They, they speak English, all of them, or?
No.
Oh my God, it's really me.
Take a picture.
<laughs> Wow.
어, 어.
You.
Gerçekten benziyor.
아, 네, 알, 알, 네, 네.
Aa.
네.
By Jun, so your name is By Jun Hee.
Yeah.
Jun Hee çizdi arkadaşlar fotoğrafımı. Say hello Turkey, Ankara.
Hello 터키 앙카라.
<laughs> Yeah. See you and next time come to Turkey.
Yes.
Come Turkey, the same event.
Turkey.
<laughs> See you.
Right.
Bye bye. Thank you so much. Bye bye.
Bye.
Buraya bir de Donald Trump koymuşlar arkadaşlar. İnsanlar yürürken burada Donald Trump'ın üzerine basarak geçiyorlar. İlginç. Burası arkadaşlar Dolby Theater.
Camarada, el camaleón.
Şurada fotoğrafım.
Pásale, pásale la fruta, la hot dog.
Güzel de fotoğrafımı yaptırdım. Los Angeles'a gelip de fotoğrafımı yaptırmazsam olmazdı sevgili dostlar. Güzel bir de fotoğraf yaptırdık. Yalnız Hollywood meydanı canlanmış. Her şey var. Yılanlar. Bakın neler neler.
İşte budur ya. Ben ilk geldiğim gün ben bir şey anlamadım burada. Şu an arkadaşlar Dolby Theater'ın içindeyim. Burası Oscar ödüllerinin verildiği yer aslında. Şimdi bir üst kata çıkacağım. Yukarıda size çok ilginç bir şey göstereceğim. Çünkü burası arkadaşlar meşhur Oscar ödülleri var ya arkadaşlar. İşte burada veriliyor. Ve onun dışında bir şey daha göstereceğim ben burada. Şu anda neredeyiz arkadaşlar? Şu anda Hollywood Yıldızlar Bulvarı'nın üzerindeyiz. Burada öyle bir yıldız var ki sadece o yıldızın ismi duvarda, bütün yıldızların ismi de yerde yazıyor. Şimdi o yıldızın ismini size göstereceğim. Yine benim Koreli arkadaşlarımla hello again. <laughs> Hello.
Have a good day.
Thank you, thank you, same to you. Bye bye. Şimdi öyle bir yıldızı göstereceğim ki arkadaşlar size. Bu yıldız normalde bu Hollywood meydanındaki Hollywood yıldızlarının hepsinin ismi yerde. Sadece bir tanesi hariç. Muhammed Ali. Gördüğünüz gibi bütün Hollywood yıldızlarının isimleri yerde yazıyor. Ama Muhammed Ali'nin ismi arkadaşlar duvarda yazıyor. Nedeni ise Muhammed Ali işte bu Hollywood yıldızlarının isimlerini vesaire buraya yazmaya başladıkları zaman kendisi şöyle diyor. Ben diyor bir peygamber ismi taşıyorum. O yüzden diyor insanların üzerime ayağını basmasına izin vermem diyor ve ismini görmüş olduğunuz gibi Dolby Theater'ın girişinde sağ tarafa yaptırıyor. Ya yaparsınız diyor, oraya yapın ya da diyor diğer insanlar gibi diyor, diğer yıldızlar gibi diyor yere yazdırmam diyor. Yani buraya geldiğiniz zaman sevgili dostlar bütün yıldızları göreceksiniz yerde. Muhammed Ali hariç. Zaten Muhammed Ali bildiğiniz gibi gelmiş geçmiş dünyanın en iyi boksörü. Gördüğünüz gibi onun ismi de burada Dolby Theater'ın içinde duvarda yazıyor sevgili dostlar. Çok ilginç yani. Gerçekten hikayesi ilginç olan bir boksör. Gelmiş geçmiş dünyanın en iyi boksörü bu arada Muhammed Ali. Onun ismi de gördüğünüz gibi burada duvarda. Ben ilk gün geldiğimde sizi burayı gezdirdim, hatırlıyor musunuz? Bu kadar kalabalık değil sevgili dostlar. Bugün acayip bir kalabalık var burada. Çünkü bugün günlerden Los Angeles'ta Cuma sevgili dostlar. Sevgili dostlar, iki tane önemli nokta var. Hollywood'un olmazsa olmazı. Birisi Dolby Theater, diğerisi de T C L Chinese Theater. Yani şurası arkadaşlar. Bu iki nokta Hollywood'u, Hollywood meydanını önemli kılan en önemli iki nokta. Birisi Dolby Theater, diğeri de gördüğünüz gibi T C L Chinese Theater sevgili dostlar. Şimdi şöyle biraz yürüyelim.
Close center or?
Yeah, it's closed.
Okay. İçeri girip size bir şeyler gösterecektim ama şu anda kapalıymış sevgili dostlar. Dışarıdan göstereyim. Burası da Hollywood Meydanı'nda Hollywood Meydanı yapan diğer önemli noktalardan bir tanesi T C L China's Theater. Yani T C L Çin Tiyatrosu sevgili dostlar. Hemen Dolby Theater'ın yanında kalıyor. Abi çok iyi marketing yapıyorlar burada. Fotoğraf çekilme yeri var. Ücretsiz yazıyorlar. Bak şurada bir şey gösteriyor beş dolar diye. Diğer tarafta da gösteriyor. Vay, kral burada. Ha, burası Madame Tussauds'ın girişi herhalde, aynen. Box office. Aynen Madame Tussauds. Aa, kim var burada? Bak bak bak. Ne güzel yapmışlar ya. Kral burada, kral, kral. Burası gerçekten ilginç bir yer arkadaşlar. Şurada mesela bakın. Trump için şeyler var burada. Ben fazla kanalımda siyasi şeyler göstermem de. Burada mesela Trump'ın şapkalarını falan dağıtıyorlar. Oraya stand açmışlar. Devam ediyoruz. Burası gerçekten ilginç. Bak şimdi abi geliyor. Bakın bakın bakın. Geldi. Kral bir sert baktı bana. Ben bile tırstım. Şurada maskeli abi var bir tane. Mesela yanımda bir tane, tam karşımda bir tane evsiz bir teyze var. O kadar üzülüyorum ki. Ya şurada insanlar eğleniyor sağımda. Solumda teyze mesela yemek arıyor orada. Çok ilginç gerçekten. Amerika şu ana kadar gördüğüm en ilginç ülkelerden bir tanesi gerçekten. Acımıyor yani insana. Şuradan geri gidelim şimdi. Burası gördüğünüz gibi karakterlerin olduğu, kral yürüyor. Şurada bir fotoğrafımı çeken birisi olsa aslında güzel olur ya. Yürümeye devam sevgili dostlar. Çok fazla ses var şu anda burada. Bir şeyler yemem lazım. Yavaş yavaş yiyeceğim, yemek yiyeceğim yere doğru gidiyorum. Ha, thank you, thank you. Kardeşim bedavaya Amerika'da kim kime iş yapar? Sola gideceğim ya da sağ tarafa doğru gideceğim bu arada. Şu an karşıda gördüğünüz yerde Hollywood Müzesi. Şeyler atıştırdım sevgili dostlar. Hollywood Meydanı'na tekrardan çıktım. Yürüyorum. Yürürken de biraz yine size etrafı tekrardan göstereceğim. Gördüğünüz gibi bunlar Hollywood yıldızların isimleri. Zaten size ilk gün buraya getirmiştim. Bir de cuma günü olduğu için özel getirmek istedim. Bu kalabalığı göstermek için. Şimdi devam ediyoruz. Bugün gerçekten kalabalık Los Angeles. Yalnız yolda da çok güzel arabalar görüyorum bu arada. Görmediğim araba türü kalmadı neredeyse. Şimdi gördüğünüz gibi burada da insanlar fotoğraf çektiriyorlar.
Kim varmış orada? E çoğunu ben tanımıyorum yani. Bu isimlerden baktığın zaman çoğu tanıdık değil bana. Ben sırt çantalı gezgin olduğum için, çantamda yer olmadığı için hiçbir şekilde büyük bir şey almadım sevgili dostlar. Belki alırsam küçük bir bileklik alacağım. Burada artık biraz daha sakinleşiyor yol. Mesela sol tarafta bir tane eğlence mekanı var. Ama cuma günü olmasına rağmen sakin. Ben daha fazla kalabalık olmasını beklerdim. Şu anda Los Angeles'ta saat sekize yirmi var arkadaşlar. Yol üzerinde yavaş yavaş ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi birçok mekan var. Yarın güzel bir şehire gidiyorum arkadaşlar. New York'a geçeceğim artık yavaş yavaş. Oradan da Washington D C. Dünya turumuz devam ediyor sevgili dostlar. Tekrardan metro istasyonuna geldim arkadaşlar. Şimdi buradan metroya binip bir aktarma yapıp otelime doğru geçiyorum. Bugün çok da fazla böyle uzun bir video olmadı. Güzel videolar geliyor arkadaşlar. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı, videoları paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bunlar benim dünya turum için çok önemli arkadaşlar. Kısa öz bir şeyler göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Umarım her şey istediğiniz gibi olur sevgili dostlar. Yüzünüzden gülümseme, yanınızdan çantanız ve elinizden planınız düşmesin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve sağlıcakla kalın. <laughs> Onlar da bakıyorlar bak şu anda benim canlı. Neyse öyle ilginç bir şey oldu. Şu anda ben hiç bakmadığım için onlara.